Merhabalar, hoş geldiniz. Hayatımızın akışı içerisinde birçok kez içinde bulunduğumuz veya yaşadığımız ilişkilerle ilgili olarak hayal kırıklığı, hüsran, şok veya bizi hayretten hayrete düşüren olaylar, durumlar yaşarız. Peki neden bizi etkileyen bu kadar ilişki sorunu yaşıyoruz? İlişkiler neden bizi hayal kırıklığına uğratıyor? Bu konudaki sorun ne? Bugün buna bakacağız. Hadi başlayalım. İlişkiler deyince aslında bunu genel olarak düşünelim. Ne tür ilişkiler olabilir? Duygusal ilişkileriniz olabilir, sosyal ilişkileriniz, arkadaşlık ilişkileriniz, aile ve anne baba kardeş ilişkileri, yani kısaca hayatımızın içerisindeki her tür ilişki. Peki bu ilişkilerin bizi hayal kırıklığına uğratması, üzmesinin arkasındaki nedenler neler olabilir? Burada öncelikli olarak üzerinde durmamız gereken konu şu. İlişkinin bir içeriği ve akışı vardır. Bir de sizin onu algılama biçiminiz vardır. Bir ilişki başladığında sosyal, duygusal, arkadaşlık, iş ilişkisi de olabilir. Bir ilişki başladığında her şey gayet iyidir. Çünkü bütün koşullar normaldir. Olması gerektiği gibidir. Ve siz bu ilişkinin başlamasından ve akışından memnunsunuzdur. Bir problem yoktur. Ne kadar güzel bir ilişki diye düşünürsünüz. Öyledir de. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şey şudur. İlişkinin bütün koşullar normal devam ettiğinde zaten incitici veya kötü olması için bir sebep yoktur. Dolayısıyla böyle bir kanıya varmak için, yani bu ilişki ne kadar güzel, çok da iyi gidiyoruz kanısına varmak için veya o ilişkide bulunduğunuz, ilişki yaşadığınız o arkadaşlık, duygusal her neyse, kişiyle ilgili ne kadar iyi, ne kadar güzel, her şey ne kadar iyi kararına varmadan önce bir noktaya dikkat etmelisiniz. Kişinin veya ilişkinin gerçek hali koşullar zorlandığında belli olur. Karşıdaki kişi gerçek tutumunu ve gerçek düşünce ve davranışını koşullar zorlaştığında ortaya koyar. Örneğin bir arkadaşınızla ilişkinin nasıl olduğunu anlamak istiyorsanız birkaç tane bakacak noktanız var. Zor bir durumunuzda veya gününüzde yanınızda mıydı? Veya bu mümkün değilse yanınızda olma isteğini size söyledi mi, belli etti mi, hissettirdi mi?
Veya bir diğer kişiyle bir küçük çıkar çatışması söz konusu oldu. Orada bakın o kişi ne yapıyor? Birdenbire davranışları değişiyor mu? Yoksa aklı selim bir şekilde konuyu çözmeye mi çalışıyor? Veya duygusal bir ilişkidesiniz. Duygusal ilişkinizin akışına ve içeriğine bakın. Hep siz mi fedakarlık ediyorsunuz? Hep siz mi gayret ediyorsunuz? Yoksa karşı tarafınızdaki kişi de sizin kadar bu işe gayret gösteriyor mu? Ve biraz daha ötesi, aranızda bir tartışma çıktığında, yani bir fikir ayrılığı çıktığında karşınızdaki o ilişkiyi yaşadığınız kişi ne yapıyor? Nezaketini, saygısını, üslubunu kaybediyor mu? Yoksa hali hazırda yaşadığınız ilişkideki gibi makul bir şekilde devam ettirebiliyor mu? Şimdi bütün bu gözlemler size bir ipucu vermeli. Eğer karşınızdaki kişi zor bir durumda, müşkül bir durumda davranışı ciddi biçimde olumsuz olarak değişiyorsa demek ki bugüne kadar gözlemlediğiniz durum beklediğiniz veya sizin hayalinizde, zihninizde canlandırdığınız gibi bir durum değilmiş. Zor ve acı da olsa bunu kabul etmek gerekir. Konuyu tamamen duygusal ilişkiye sınırlamayın. Arkadaşınız olabilir. 15 yıllık arkadaşınız siz belki de görmek istemediğiniz için gerçek bir dost değildir ve siz bunu görmemişsinizdir. Öyle bir olay yaşarsınız ve belki de bu videoyu seyrettikten sonra alıcı gözle şöyle bir değerlendirirsiniz ilişkiyi, bir analiz edersiniz ve belki de şu sonuca varacaksınız. Evet, o kişi bana gerçekten yakın bir dost değilmiş. Şimdi içinde bulunduğunuz ilişkileri bu şekilde analiz ettiğiniz zaman hayatınızdaki herkesi gönlünüzde ve zihninizde bir yere oturtturursunuz. Ve bu sizin hayal kırıklığı yaşamanızı engeller, azaltır. Bakın belki de bir kişi veya birkaç kişi hakkında bu videoyu izledikten sonra diyeceksiniz ki bunlar bana çok yakın değilmiş. Bu video size şunu söylemek istemiyor. Bu kişileri hayatınızdan çıkarın. Hayır, öyle bir şey demiyorum. Sadece kimin ne kadar size yakın olduğunu bilin ve hayatınızdaki yerini ona göre belirleyin. Bu kişi veya kişiler Sadece duygusal ilişki yaşadığınız kişiler olmayabilir. Arkadaşınız, sevgiliniz, eşiniz, hatta anneniz, babanız. Hayatın bunlar da biraz sevimsiz ama gerçek ögeleri olarak karşınıza çıkabilir. Bilmemenin verdiği saflıkla yaşamaktansa bilerek ve ona göre bir duygu halinde olmak sizi çok daha iyi hissettirecektir ve sizi hayatınızın seyircisi değil, hayatınızın oyuncusu yapacak ve ilişkileri ona göre yönetmeyi öğretecektir. Çevrenizdeki ilişkiler, bunların size getirdikleri ve götürdükleri gibi konularda bana sosyal medya ve özellikle Instagram ve YouTube hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.